Dostlar, Instagram'da bir Reels videosu paylaşılmış. Ben Yüksel kullanıcı adıyla abimize teşekkür ederim. Ee, kod doksan beş ve dil şartı olmadan Almanya Türk tır şoförlerine kapılarını açacak diye bir söylemde bulunuyor. Kasım'ın son haftasında. Bugün de tesadüf yan tarafımda Alman plakalı Türk bir tırcı vardı. Ona sordum. Dedim doğru mudur? Evet, doğrudur. Ee, tekrar sordum işte Almanya'dan Türkiye'ye veya herhangi bir ile ilçeye çalışırsak ne kadar kazanırız? Uluslararası çalışırsan iki bin altı yüz euro, şehir içinde çalışırsan üç bin euroya kadar ç- kazanabilirsin. Ee, dedim ki masraflarımız ne olur? Ee, sigara, alkol tüketmiyorsan, Almanya'da şehir içinde çalışıp ev kiralayacaksan bin iki yüz euro masrafın olur diye söyledi kendisi. Konuyla alakalı bilgi edindikçe sizlerle paylaşacağım. Bu konunun da takipçisi olacağım. Benim gibi gitmek isteyenler faydalanabilir.